Efsane grup Rolling Stones müzik dünyasındaki ellinci yılını kutluyor. Bundan elli yıl önce ilk kez on iki Temmuz bin dokuz yüz altmış ikide Londra'da sahne alan grubun rock müzik dünyasını tamamen değiştireceğini kimse tahmin edemezdi. Rolling Stones üyeleri sadece müzikleriyle değil, özel hayatlarıyla da gündemden düşmedi. Uyuşturucu bağımlılıklarıyla mücadele eden grup üyelerinin başı zaman zaman bu yüzden de derde girdi. Bugüne kadar yaklaşık dört bin kişiyle birlikte olduğu iddia edilen Mick Jagger'ın Carla Bruni'den Uma Thurman'a, Jackie Onassis'ten Angelina Jolie'ye kadar geniş bir eski sevgili listesi var. Sahnelerin yaramaz çocuğu Jagger'a müziğe katkılarından dolayı iki bin üç yılında İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth tarafından şövalyelik unvanı verildi.
It's great to get an honour from your own country.
Kendi ülkenizde böyle bir şekilde onurlandırılmak çok güzel, biliyorsunuz.
You know, I think it, um, you know, I've had honours from other countries, uh, and it, I think it also reflects really wonderfully on the, all the achievements of the Rolling Stones over the last, you know, forty years or almost forty years.
Diğer ülkelerden de birçok ödüller aldım. Sanırım bu Rolling Stones'un geçmiş kırk yılda gerçekleştirdiği başarıyı yansıtıyor. Rolling Stones'un müzik yolculuğu beyaz perdeye de ilham kaynağı oldu. Grubun A Bigger Bang turundaki performansı Martin Scorsese tarafından iki bin sekizde Shine a Light adıyla bir belgesel filme dönüştürüldü. Belgeselin prömiyeri iki bin sekizdeki Berlin Film Festivali'nde yapıldı. Grubun ellinci yıllarına özel bir performans veya turla perçinleyip perçinlemeyeceği merak konusu. Basında Londra Olimpiyatlarının yirmi yedi Temmuz'daki açılışında sahne alacakları iddia edilirken bu haber grup üyeleri tarafından yalanlandı.